Şimdi şunu soruyoruz, diyoruz ki sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Yani bazı konularda güvenilir ama her konuda kesinlikle güvenilir değil. Ya özellikle küçük çocukların eline veriliyor telefonlar ve hani güvenilir olmayan birçok bilgi var. Yani ben bu yüzden ebeveynlere büyük bir hani pay düştüğünü düşünüyorum. Hani yetkililer ne kadar ilgilense de küçük biri eline aldığı zaman telefonu istediği yere rahatça girebiliyor. Ya yani bence bu yüzden ebeveynlere büyük bir pay düşüyor. Kesinlikle hani tamamen güvenilir değil sosyal medya.
Peki nasıl bir düzenleme gelmeli ya da gelmeli mi bir düzenleme?
Ya düzenlemeler gelebilir ama dediğim gibi hani daha çok hani anne babanın bu konuda söz sahibi olduğunu düşünüyorum. En büyük payın onlara düştüğünü düşünüyorum. Hani 18 yaş üzeri düzenlemeleri de geliyor ama küçük biri telefonu eline alıp hani herhangi bir yollar kullanarak, şifreler kullanarak yine orayı açabilir. Yani ve ben bu yüzden dediğim gibi hani en büyük pay ailededir. Yani düzenlemeler de tabii ki gelebilir.
Teşekkürler.
Rica ederim.